Şşt, Oğuz abi.
Efendim.
Abi şu yukarıdaki evleri görüyor musun?
Heh. Görüyorum tabii oğlum.
Hunger Games'i kazanana o evlerden veriyorlarmış.
Yeah, hemen kazanalım.
Yeah!
Hadi.
Kazanalım mı?
Hadi.
Hadi kazanalım.
Hadi.
Hunter Gaming'den herkese merhaba <laughs> arkadaşlar, ben Murat. Herkes başladı, ben buradayım. Ee, Hunger Games oynuyoruz arkadaşlar. Birinci bölümde karşınızdayız.
Hadi gidelim.
Ee, yanımda Oğuz abi var. Nasılsın Oğuz abi?
İyi senden Murat'ım.
İyi valla.
Hadi Murat'ım koş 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 o eve koş.
O evi alacağız değil mi?
Alacağız oğlum, o evi halledeceğiz. Ben sen, sen eve gir, ben sahaya gidiyorum.
Halledeceğiz.
Tamam mı?
Tamam yeğenim ya. Ben şu eve
O sahadaki eşyaların hepsini alacağım.
alacağım. Aha. Sömür, sömür. Sömür. Başka bir şeyler var mı?
Oo, balta balta balta.
Şunu alalım da abi şimdi. Koyarız adamların önüne falan böyle. İyi olur.
Haklısın birader. Adamlar artık baltayla da alıyor oğlum. Ha.
Neredesin abi?
Kılıç buldum, çok güzel.
İyi.
Sağdayım. Gel gel gel.
Oo süper. Pusula da çıktı. Yaklaşan.
Adamı öldürüyorum şu an.
Pusulayı kullanmayı bilmiyorum ama neyse yani. Üç tane biftek.
Yeah, adamı öldürdüm Murat.
Süper. Oo, iki tane altın elma.
Bana da iki tane altın var.
Süper. Sende kalsın, bu da bende kalsın.
İkimiz de bot çıktı. Ha. Ya da çıktı, bot çıkmamıştı diğer el. Bu elde çıktı. Öyle bir şey. Ha şurada chest mi var? Ha chest.
Abi iki tane adam var burada.
Kaç kaç.
Abi öldürüyorlar. Yardım yardım yardım.
Geliyorum. Evin girişi nerede? Evin girişi nerede? Ha gördüm. Öldürdüm.
Hele ikisini de mi?
Evet.
Canlarını azaltmıştım da ondan.
Gel gel.
O taş kılıcı bana versene. Bir tane taş kılıcı vardı.
Kim o?
Güzel. Evet. Stick. Abi niye asıyorsun stick'i?
Oğlum elimden kaydı. Ah sana bot.
Eyvallah abi. Demir set oluyorum. Güzel.
Al, al sana da bunu da atayım. Ohoho.
Süper, eyvallah. Abi ben de sana bunu atayım. <laughs> Bir de sen bana taş kılıç versen yeğenim.
Hadi. Ah. Bana şey tamam, bende var bundan.
Al. Lan gelmedi, taş kılıç gitti.
Ah.
Tamam.
Hadi gidelim.
Pusulayı da vereyim de al. Ben kullanmayı bilmiyorum.
O pusulayı bana ver. Pusulayı bana ver.
Şunu da al.
Ne o güzel.
Şunun da birini al.
T N T.
T N T. Hadi abi gidelim.
Hadi. Şuralara bakalım Murat. Gel gel. Bizim şuralara. Şu eve gidelim. Geliyor musun?
Geliyorum geliyorum.
Bana biraz item kazan. Senin item full.
Aynen full. Buradan çıkılmıyormuş. Devam devam devam.
Ha, aa, kas çıktı.
Chest.
Ulan var ya.
Abi altın elma, üç tane elma.
Şansım yok.
Sen niye bakmadın bu chest'e? Yay var, al şunu.
Ya yat bana.
Yemek istiyor musun?
Yemek var bende.
Hadi gidelim.
Hazırız. Hadi gidelim. İçine gidelim. Ha şurada bir chest daha var. Açayım onu. Atalım.
Oo, açmam almamışlar.
Ha.
Al abi sen şu botu falan. Şunu da al.
Bot bende var ya. Buradan kazmayı ne yapayım oğlum?
Şunu da al abi, tarımcılık yaparsın.
Envanterimi.
Tarımcılık yaparsın abi na. Allah. Tarımcılık da mı yasak?
Envanter dolu.
O ender gözü çıktı abi.
Gitsek.
Al abi sen şunu.
Güzel. Gel evin içine.
Al abi, attım.
Neredesin oğlum?
Abi attım.
Ha. Oo zırh hemen.
Adam var yukarıda.
Gel ben keselim hadi gel.
Aa, çatıda mı? Nerede o ya?
Çatıya çıkmış oğlum. Nasıl çıktı oğlum?
Çatısı var mı? Abi nere burası ya? Böyle putperest pezevenklerin yaşadığı yerler gibi.
<laughs> Yemekhane.
Ayin. Abi ok buldum sana, al.
At.
Al.
Adam gelirse ikimiz de altın hemen bir tane yeriz.
Adam gelirse artık burada da dua ederiz.
Yani haklısın. Sanki şey gibi. Neydi onun ismi? Diyemedim.
Ahirette yerimiz belli olsun.
Ha kek. Ee, ha. Ya.
Haşlanmış patates. Al abi sen şunu. Al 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 al. Al set oldun sen, al.
Al. Uuu.
Iı, bir sürü yemek var abi bende. Bir sürü hem de.
Sadece ayak şey kaldı. Bot kaldı. Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Bot demişim şey.
Açtın mı sen şu chest'i?
Açtım, pantolon kaldı bana. Sadece bir de kılıç. İyi.
Oo abi iki tane demirim var. Stick vardı değil mi bize?
Stick var dört tane.
Gönder.
Ah, craft table var mı lan içeride acaba?
Abi içeri boş ver de şeyde var işte, ortada ortada ortada.
Ha dur şurada chest var. Dur açalım gidelim ondan sonra.
Tam ortada chest var mı şey? Crafting var mı?
Var var. Dolu. Gel. Beni bekle oğlum, beni bekle.
Yok abi, nerede var?
Sen nereye gittin?
Abi ortadayım.
Orta değil burası oğlum.
O ne?
<laughs> Burası <laughs> yanlış yer oğlum burası.
<laughs>
Burası şey. Hadi gel.
La ben kaldım burada.
Eyvah.
Heh tamam. Neresi orta?
Yavaş canını azaltma.
Hadi abi ortaya gidelim.
Gidiyoruz gel. Bana demir kılıç ya da bana taş kılıç atarsın. Yani dikkatli ol, burada sericiler var.
Ya onlar seyirciyse ben de işte.
Biliyorsun boş ver, söylemek gerek yok. <laughs> Anlamında. Seyre boş ama boş ver.
Abi. Orta burası mıymış? Ay ben karıştırdım.
Evet sizin, sizin an... Hadi çabuk. Koruyorum seni.
Yukarıda mı?
Aşağıda oğlum ha işte. Ne aşağıda?
E, nerede?
Aşağıda oğlum gözüküyor mu?
<laughs> Pardon.
Çabuk ol.
Evet. Al şunu, attım sana.
Lan nereye attın?
<laughs>
<laughs> Hadi gidiyoruz.
Chest, chest sandım la. Yürü yürü.
Hadi.
Hadi abi.
Nereye gidelim Murat?
Nereye gidelim? Takılalım öyle ya.
Takılalım diyoruz.
Takılalım.
Gel beni takip et.
Beni takip ediyor değil mi yakışıklı?
Ediyorum yeğenim ya.
Tamam yakışıklı, artist atma bir daha.
<laughs> Hadi abi.
Adam var mı bakayım pusulaya? Pusulaya yemi alayım da.
Uuu, kar topu çıktı hem de iki tane.
Bu mu?
Gel abi, seni demir set yaptım gel. Aa, var mı sende?
Allah.
Al. Abi bende bir sürü yemek var, al şu yemekleri ya.
Şurada bir chest. Uuu demir set oldum. Vallahi demir set oldum.
Abi bende bir sürü yemek var ya.
Yeah Murat demir set olduk ha. Hadi gel. Vurma lan.
Kar. Hadi abi nereye gidiyoruz? Al abi yemekleri ya. Ben de ben de ben de ben de ben de.
Aldım. Ne bende?
Oo, hiçbir şey çıkmadı.
Oğlum demir set adamlarız oğlum biz. Demir set adamlarını hallederiz.
Şöyle. Aynen iyi böyle. Gel abi.
Geliyorum yakışıklı.
Gel abi. Abi bütün chestler. Oo. Abi bir sürü T N T var bende ya.
T N T bende de var. Bir tane. De.
Şunu alalım da ne olur ne olmaz ya. Olta.
Dur bakayım pusulaya bakayım adam var mı? Sen mi?
Abi yeter artık, yemek çıkıyor sürekli ya.
Ne güzel işte oğlum. <laughs> Açlık alır.
T N T yemek.
T N T.
Yemiyorum daha bilerek cimriliğimden.
Dur bakayım Murat adam var mı? Sen Chest mi?
Abi chest'i görmüyor musun?
Nerede oğlum chest?
<laughs> Abi.
Sanırım ben adam görüyorum Murat.
Ne, sanırım mı? Nerede?
Görmüyormuşum ya ya devam et. Gel şuralara.
Abi.
Ha şurada bir chest. Aha altta adam bak. Altta geziyor bak geziyor.
Hani?
Görüyor musun? Gel yanıma.
Abi neredesin ki sen?
Arkama gel gel. Gel.
Hani?
Altında geziyor. İsim görüyor. İsim görüyor musun? Bak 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 alta bak şuraya.
Aynen. Nasıl, nereye gitmiş o öyle be?
Pantolon buldum gene lan. Pantolon şansı bak.
Nereye girmiş abi o öyle?
Labirente.
N- nereden gireceğiz, biz de girelim. Elma çıktı. Abi burada değişik bir yer var ha.
Gelmek girmek istiyor musun yakışıklı? Gel bak. Çakma taşı.
Çakmak.
Ne gerek var bak.
Niye almıyorsun ki? Aa çıktı adam.
Hades.
Çıktı adam orada.
Ha, adam var adam var. Yaklaşıyor. Bir tane adam var.
Biliyorum.
İsmi gözüküyor. Pusulada. Ha.
Bak kaçıyor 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 dur. Adam geri vitesi taktı.
Geliyorum geliyorum ben. Oo iyi de güzel.
Adam geri vitesi taktı abi.
Yeah.
Oba! Uf! At hepsini at at. At gitsin. Makro ayar.
Elmas var oğlum.
Ha?
Elmas da var. Dur bakayım kılıç kılıç var mı güzel kılıç ya?
At at.
Hiç yok mu?
Lan yine mi geldi? Yak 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 hepsini yak.
Kim geldi?
Yak.
Hayır hayır oğlum evet daha el, silindi o. Hmm, şimdi at. Ah ah dikmek başlıyor dikmek başlıyor Murat.
Baş ne ara be?
Murat elmayı elma. Hadi hazır mısın?
Hazırım tabii ki.
Bak.
Doğuştan.
Kes adamı kes.
Vuramıyorum ki.
yirmi saniye içinde başlayacak. Başlıyor beş Murat.
Ya amına koydum mouse'u. Ya sana.
Abi.
Kaçıyor.
Ok da atamıyor salak ya.
Ya ya yakalayacağız.
Salak ok da atamıyor.
Yakalayacağız Murat onu.
Abi dikkat et.
Murat çabuk gel. Tamam mı ya? Sus baba ya.
Abi dal abi.
Alıyorum zaten Murat. Kovala onu bırakmayacağız Murat. Kovala kovala kovala. T N T koyuyor.
Ver.
Murat gel çabuk.
Ha. Geliyorum. Abi. Sana bas atayım mı? Buslayayım mı?
Mustafa Mustafa. Ha Mustafa Mustafa azıcık daha vur. Vur. Kaçamaz bizden. Sen uç uç uç.
Uçuyorum abi.
Bırakmayacağız.
Ben ne yapacağımı biliyorum. Bekle. Ya da canım azalır ya. Boşver. Lan Ender gözü, Ender gözü işe yaramadı.
Tamam ya.
Abi.
Tamam. İşe yaramadı mı?
Ha vallahi yaramadı. Lan ne korkak bir adam çıktı bu böyle. Lan elinde diamond kılıç var. Ebe zalım.
Sen oradan dolan sen oradan. <laughs> Yemeği bitese kadar kovalarım ben onu. Ama öldü.
Oba! G G. Abi bir dakika. Şimdi ikimiz. Şimdi ikimiz. Bekle. Diamond kılıcı alabilir miyim?
Diamond kılıç mı? Yok ki bende.
Ben öldürdüm çünkü.
Yok ki oğlum bende.
Ya yalan atma, ver hadi.
Yok.
Ver hadi ver.
<laughs> Yok oğlum yok vallahi yok.
Yemin et.
Aha bitti.
Ne oldu be?
Bitti bitti. Oyun bitti.
E biz şey yapmadık.
Neyse sorun olmaz. Videoyu burada bitirelim Murat'ım.
<laughs> Ee, evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, iyi oyunlar. Yok bunu demeyeceğim. Çünkü bunu Burak abi diyormuş. Ee, iyi günler. Hadi. Görüşürüz. <laughs>